İşte bak, tevbe etmek demek, Ya Rabbi namaz kılmadım sen beni bağışla demek değildir. O istiğfardır. Onun tevbe olabilmesi o bağışlanma dileğinde bulunduğun konunun tersini ortaya koymaktır. Tevbe edenler bağışlanır. İstiğfar dileyenler değil. Tevbe edeceksin. Öbür türlü olsaydı Firavun'un tevbesi kabul olurdu. Kabul edilmedi işte. Niye? O özür beyanında bulunduğu şeylerde samimi olup olmadığını ispatlama zamanı kalmadı. Onun için onun imanı kabul değil. Nisa suresi 17-18. Ayetler onu anlatıyor. Yunus suresi 90-91. Ayetler onu anlatıyor. Onun tersinden de bir örnek var. Hazreti Yunus örneği var. O da boğuluyordu. Biri boğuluyordu. İman etti fakat imanı kabul olmadı. Firavun boğuldu. Öbür Hazreti Yunus, o da boğuluyordu. Ama onun tevbesi kabul edildi. Niye? Niye biliyor musunuz? Evet, Saffat suresini anlatıyor. Felevla ennehu kâne minel musebbihin lelebise fî batnihi ilâ yevmi yub'asûn. Eğer vakti zamanında, yani öncesinde tesbih edenlerden olmasaydı. Tesbih ne demek? Hayatı Allah'ın istediği gibi yaşamak demektir. Tesbih ne demek? Böyle belli metalleri böyle parmağında oynatmak demek değil yani. Tesbih bu değil. Böyle şey indirgedik bunu. Değil mi? Zikirmatikler. Pat küt pat küt pat küt öyle gidiyor. Böyle çekiyorsun. Tesbih o değil. Tesbih yaratılışın amacına uygun olarak bu hayatı yaşamaktır. Tesbih budur. Yani eğer tesbihi olmasaydı, bak bak öyle diyor. Felevla ennehu kâne minel Hazreti Yunus ya, peygamber bu ya. Eğer tesbih edenlerden, yani Allah'ın istediği gibi hayatı yaşayanlardan olmasaydı, lelebise fî batnihi ilâ yevmi yub'asun. Kurtarılmayacak, mahşere kadar o balığın karnında kalacaktı diyor işte. Şimdi adam dua ederken ne diyor? Ya Rabbi bana son nefeste iman nasip eyle. Ya ne Allah Allah. Son nefeste kabul etmiyor onu işte. Son nefese kadar ve son nefeste de ya Rabbi de. Gider ayak kurtaramıyorsun. Yok öyle bir şey ya. Gider ayak. Şeytan gibi yaşa, melek gibi öl. Oh ne güzel. Yok öyle değil. Son nefeste de iman istemek lazım. Sadece son nefeste iman kabul olmayacak bir imanı istemektir yani.